Polisin havaya ateş açarak araçtan indirmeye çalıştığı kişi İbrahim Tatlıses'in kızı şarkıcı Dilan Çıtak'tı. Muğla Bodrum'da lüks aracıyla gezen Çıtak polisin dur ihtarına uymadı. İddiaya göre üzerine araba sürdü. Polis silahını çekmek zorunda kaldı.
Şu an meşgul ediyorsunuz. Bütün trafik. Gitme, gitme, gitme. Kıpırdama. Son kez uyarıyorum. Son kez.
Polis şarkıcıyı havaya ateş açarak durdurabildi. Kimseyi dinlemedi. Araçtan inmemek için de uzun süre direndi. Polisin ünlü olduğu için silah sıktığını iddia etti.
Bütün her yerde paylaşacağım bu kişiyi. Üzerime silah silah sıktı. Bakın ben Dilan Çıtak. Yapılan şey çok. Neden Dilan Çıtak diyorum? Ünlü olduğumu bilerek yaptı bunu. Yapmayın. Ben yapmayın ya.
Sosyal medyadan canlı yayın açıp ağlayarak kendini aklamaya çalıştı.
Trafik polisi çıkardı, silah sıktı havaya ya. Herkes şu an paylaşacak videoyu. Yapmayın dedikçe, yapmayın bakın hoş değil. İneceğim arabadan ama kameraya çekiyorlar dedikçe beni zorbaladılar ve insanlar utanmazca silah çekti, kameraya çekti. İnanılmaz.
Kasten beni öldürmeye kalktın. Araçtan in.
Abi lütfen.
Araçtan in.
Ay, kız köpeğim kötü diye yapmayın bunu ne olursunuz.
Araçtan inin bayan. Abi adam öldürmeye çalış. Şahidim.
Çevrede kim varsa hedefini aldı. Tek derdi görüntülenmek istememesiydi.
Basın hanımefendi o basın.
Devam et.
Basın o.
Basın mı? Çek, devam et.
Basın.
Kadına zorbalığını göster. Ben ineceğim. Ben olmasın gelsin. Hayır, ben zorluk çıkarmıyorum.
Siz görevli polis memurunun üzerine araç sürdünüz. Kamera kayıtları mevcut hanımefendi.
Polise dakikalarca direnip trafiği alt üst eden kadın sonunda gözaltına alındı. Karakola götürüldü. Üzerine araba sürülen polis memuruysa kendisinden şikayetçi oldu.
Arkadaşlar şikayetçiyim. Bayanlar şikayetçi.
Basın. Basın.
Şahidim abi. Sürdü üstüne. Tamam. Arkadaşlar. Adam bu yana kaçıyor.
Yani şimdi o kadar çok söylenecek şey var ki e, birincisi ünlülük dediğimiz şey nedir? Nedir? Yani şimdi e, kimse kusura bakmasın. İbrahim Tatlıses'in kızı olmasa Dilan Çıtak diye biri hayatımızda olur muydu? Belki hiç olmazdı.
Ya.